Arkadaşlar şu an Şirin'le birlikte
Cristiano!
yapma.
Ne oldu lan, ben baba değilim lan, ben futbolcuyum.
Yapma, boş yapma ya.
Futbol oynamayacak mıydık? Ben de top atıyorum işte. I'm Cristiano Ronaldo.
Yok baba, futbol oynamayacağız. Kayıt yapacağız. Kayıttayız, kayıtta.
E ben top oynamak istiyorum.
Yapma.
Bana ne?
O zaman ben de Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ya!
Ya.
<laughs> O Siringo.
Yapma, boş yapma ya. Ben ters seviyorum.
Ne videosu çekiyoruz?
Ee, Yaşar, Doğan ve kurgusal bir şey işte.
Senin söyleyeceğin lafa ben...
Yani var.
Hadi bak. Hadi anlat. Sonra geleceğim ben.
Ya. Yok sen anlat.
Üstümü giyince.
Yok sen anlat.
Üstümü giyince.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an sizinle birlikte ee, yaşam, doğa, kurgusal bir şey anlatacağız.
Habire aynı videosu çekiyorsun lan.
Ne bu ya? Ne bu ya? Ne? Allah Allah. Sen çok video çekiyorsun ya.
Evet. yüz on altı videon yok muydu ya? Yoksa yüz on yedi miydi?
Yok ya.
Senin götünü seveyim ya. Ne?
Baba ne diyorsun ya? Çok ayıp. Hı.
Ne?
Çok ayıp.
Ben büyük değil miyim lan?
Ne diyorum bak.
Gel lan.
Aa! Aa!
Arkadaşlar bu mal ya. Ben gidiyorum. Tamam mı? Ekmek alacağım.
Tamam. Ben de kayıta geçeyim. Evet arkadaşlar. Babam bana çok pis vurdu. Aa!
Sakın bir daha videoda beni anlatmayacaksın. Ne lan bu video mu? Videoymuş. Ben gidiyorum he, ekmek almaya.
Aha. Babam bana çok pis vurdu. Aa!
Anlatmayacaksın lan bir daha. Ha?
Tamam, tamam bebe.
Gel lan.
Bebe. Geldim ya.
Senin deden geldi.
Aa.
Bir daha yapmayacaksın. Bir daha beni anlatmayacaksın.
Aa, aa.
Tamam mı?
Tamam baba. O ne diyor?
Çok yakışıklı değil mi?
Büyük büyük bir şey geçti. O ne?
O ne? Lan öcü gelmiş.
O ne bu? Ne?
Aa! Aa!
Babamı bırak, babamı bırak, babamı bırak, babamı bırak, babamı bırak.
Aa!
Ah ah ah.
Gel lan buraya.